Sunacağım. Tahsin Bey, talep mi var sizin? Var mı talebiniz? Verin, buyurun.
Sayın Başkan, Kocaeli Gebze Muallimköy'de yaptırılan Teknoloji Geliştirme Merkezi Bilişim Vadisi ile ilgili skandalların ardı arkası kesilmiyor. Teknoloji diye yola çıkılan proje yine ranta ve halkın taşınan, taşınmazlarının gasp etme projesine döndü. İhale yapılmadı. Proje davetiye usulü ile yandaşa verildi. Bölgede bulunan Avrupa'nın en iyi kamu binası olarak seçilen üç ayrı binayı, bina yıkıldı. Bölge halkına ait arsalara değerinin altında el koymak için istimlak yapmıyor, izale suyu davasıyla adeta çökmeye çalışılıyor. Muallimköy halkının sesini duyun. Alın terleriyle kazandıkları mallarından ellerinizi çekin, haklarını teslim edin diyorum.